Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz diyerek yine bir videomuza başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili boğa burçlarına özel kapattım. Boğalar ve yükselen burcu boğa olan arkadaşlarımız için Eylül ayına özel niyet dilek falı olsun istedim. Bu içerik çok seviliyor, çok isteniyor. Ben de Eylül ayına yine böyle niyet dilek falımızla devam edelim istedim. Şimdi birazdan fincana geçeceğiz ama ben önce elime her zaman olduğu gibi enerjilerine yüzde yüz güvendiğimi söylediğim melek kartlarımı alıyorum ve bu süreçte siz sevgili boğalara rehberlik etmesini dileyerek şöyle sizler için karıştırarak hemen bir tane kart çekeceğim. Kartımı fincanımın arkasına bırakıyorum. Fal yorumumdan sonra sizler için gelen mesajı da okuyup değerlendireceğiz sevgili boğalar. Şimdi efendim herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa, niyetler alındıysa, dilekler dilendiyse ben de hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanınızı açtım bakalım. Şöyle anlayan arkadaşlar hemen bir göz atsınlar, bir fikir sahibi olsunlar. Sonrasında ben kendi gördüklerimle ve tabii ki hissettiklerimle devam edeceğim. Bu arada bana kişisel olarak da ulaşmak isterseniz Instagram adresim ve WhatsApp hattım videonun açıklama kısmında var arkadaşlar. Oradan bana ulaşarak kişisel danışmanlık için bilgi alabilirsiniz. Ve hemen kısacık bir bilgi daha vermek istiyorum ki e, telepatik mesaj yollama ve sevgi bağı kurma meditasyonu için gruplar oluşturmaya başladım. Bu gruplara ben de katılmak istiyorum diyorsanız yine Instagram üzerinden ve WhatsApp üzerinden e, iletişime geçebilirsiniz. Ve hemen falınıza dönüyorum. Şimdi sevgili boğalar, niyet dilek falı e, ve burada en dikkatimi çeken çok güzel bir haberiniz oldu. E, özellikle haber bekleyenler varsa iş hayatınızla alakalı olabilir, özel hayatınızla alakalı olabilir. E, niyeti dileği bu haber üzerine olanlar varsa, bu haber artık bana gelsin diye e, dilek dileyenler varsa inşallah bu haberi Eylül ayında alıyorsunuz sevgili boğalar. Eylül ayında beklediğiniz bu haber size geliyor ve sonrasında da birçok şey inşallah sizin için değişecek gibi görünüyor. Şimdi bunun yanı sıra bir küslük, bir dargınlık, bir tripleşme <laughs> böyle e, yaşadığınız biri varsa hayatınızda, yine özel hayatınızdaki insan olabilir ya da bir arkadaşınız da olabilir elbette, ailenizden biri de olabilir ama böyle gönül bağınızda bir incinme yaşadığınız, bir küslük yaşadığınız biri varsa ve bu küslük bitsin diye bir haber bekliyorsanız, bu küslük bitsin diye bir dilek dilediyseniz şunu söylemek istiyorum ki e, bu küslük biter. Çünkü karşı tarafta, yani kimle bu dargınlığı yaşıyorsanız karşı tarafta e, bu küslük bitsin diye aslında dua ediyor diyebilirim. E, yüksek ihtimalle ama şunu da söylemek istiyorum ki sizden bir adım bekliyor olabilir. Artık atarsınız o adımı, atmazsınız bilemem ama e, sonuç olarak bir şekilde bu küslük Eylül ayında biter gibi duruyor.
Yani dileği böyle olanların da gözü aydın diyelim. Allah'ın izniyle küslük, dargınlık bitecek. Şimdi kendinize efendim bir sürü yollar belirlemişsiniz. Hayat yoluyla alakalı. Böyle A planı B planı gibi düşünebiliriz. İş hayatınızla alakalı olabilir, aşk hayatınızla alakalı olabilir. Sanki böyle bir çıkmazdasınız ve o durumdan çıkmak adına dediğim gibi yeni yollar belirlemişsiniz ve belki yeni taktikler, belki e, yeni <laughs> projeler, artık neyse bu kafanızdaki. Dediğim gibi ben genelliyorum. Siz lütfen kendi hayatınıza göre uyarlayın. Bu planların, bu projelerin önü açık görünüyor. Yani e, ne üzerine yollar belirlediyseniz, iş hayatı olabilir. Örneğin işinizi değiştirmek istiyorsunuzdur. Bu sizin için yeni bir yoldur. E, bekarsınızdır. Evlilik kararı veriyorsunuzdur. Bu sizin için yeni bir yoldur. E, bu girmiş olduğunuz e, yollar, düşündüğünüz, planladığınız, kafanızda kurduğunuz e, projeler diyorum ben bunlara. E, hepsinin önü açık gibi görünüyor. E, dolayısıyla da şanslı bir Eylül ayı olacak gibi görünüyor sizler için. Bunun yanı sıra para, evet, yani bakın toplu para beklentiniz varsa e, miras, nafaka, tazminat, böyle bir durum olabilir, bir kredi başvurusu olabilir. E, birine zamanında borç vermişsinizdir, o borcu geri ödememiştir, böyle bir beklenti olabilir ama bir toplu para durumu da söz konusu gibi duruyor. Niyeti böyle olanların da İnşallah, dileği bu yönde olanların da inşallah niyetleri ve dilekleri olacak gibi görünüyor sevgili boğalar diyerek hemen şöyle tabağa geçiyorum efendim ve tabii ki tabak akarken her zaman olduğu gibi bunun genel bir açılım olduğunu da tekrar etmek isterim. O yüzden bilenler lütfen yükselen burçlarını da dinlesinler. Hatta bilenler mümkünse ay burçlarını bile takip etsinler. Çünkü adı üzerinde genel açılım ve yüzde yüz nokta atışı yapmamız elbette ki mümkün değil. Şimdi artık <laughs> eski aboneler çok sıkıldı benim bu hatırlatmamdan biliyorum ama e, Telveci Kız kanalı o kadar hızlı büyüyor ki aramıza günden güne o kadar yeni arkadaşlar katılıyor ki e, onlar için bu hatırlatmayı her defasında tam da böyle tabak akarken yapıyorum ki kimsenin de vaktini çalmayayım. Aramıza yeni katılanlara da bu vesileyle hoş geldiniz demiş olalım. Ve artık gördüğünüz gibi tabakta aktı. Ben hemen yine kendi gördüklerimle devam edeceğim. Bakın bir baskıcı bir insan var hayatınızda sevgili boğalar. E, hane dışında olan ama sanki haneye müdahale eden, yani örneğin evliyseniz belki eşinizin ailesinden birileri ya da kendi ailenizde olabilir elbette. Bekarsanız yine bir akraba olabilir. Yani baskısını hissettiğiniz böyle aile üzerinde e, negatif enerjisini diyelim hissettiğiniz biri var. E, yani bu kişiyle böyle bir çatmamak için de kendinizi de bir zor tutuyorsunuz. Bakın bu kimse, yani bununla bir sorun çıkmasın diye de aslında uzun zamandır kendi kendinize direniyorsunuz. Ee, sorun çıkartmadan, hani kavga etmeden, belki tartışmadan bazı şeyleri çözmek istiyorsunuz. Çözer misiniz? Yani biraz e, zor olduğunu söyleyebilirim. Çünkü bir bağ var bu kişiyle. Yani bir akraba ilişkisi olabilir, aile ilişkisi olabilir. Hani o yüzden biraz zor ama şunu söyleyebilirim ki yani şimdi dileğiniz ya bu insandan kurtulayım, bu insandan, e, bu insan e, bana böyle işte mesela zoreler uygulamasın e, gibi bir şeyse ki boğa burçları buna hiç gelemezler. E, şunu söylemek istiyorum ki yani bir şekilde belki bir tepkinizle bir önünü keseceksiniz bu insanın. Bu kimse hakikaten aileye böyle bir müdahale etmeyi kendine vazife edinmiş ama aslında hiç de vazifesi olmayan bir durum. Bunun yanı sıra bakın bir gerçek var ki ortaya çıkıyor arkadaşlar. Ee, nasıl bir gerçek? Yani şüphe ettiğiniz biri, şüphe ettiğiniz bir durum, aklınızı karıştıran birileri, bir şeyler. Ee, yani ben şu anda <laughs> dediğim gibi kendimce örneklendirmeye çalışıyorum. Siz hayatınıza göre uyarlayın. Böyle kafanızı karıştıran bir şeyler, bir doğruluğunu anlayamadığınız biri, emin olamadığınız bir durum. Böyle bir şey yaşıyorsanız ve dualarınız bu yöndeyse, yani e, neyse bu gerçeği görebilmek, doğrusunu öğrenebilmek adınaysa da bir şey aydınlanıyor hayatınızda. Bir bilinmezlik öğreniliyor. Bir e, şüphelenmeyle alakalı doğruluğundan emin olamadığınız bir şey e, gerçekliğiyle ortaya çıkıyor. Böyle bir durumda var ve e, son olarak da şunu söylemek istiyorum ki hayatınızda kimse yoksa sevgili boğalar, kalbiniz boşsa, bakın bu süreç e, yani Eylül ayı ve tabii ki dileğiniz bu yöndeyse hayatımın aşkı dediğiniz insanla karşılaşma, tanışma olasılığı çok yüksek. Çünkü iki kalp böyle birbirine e, çok az kalmış yaklaşmaya. İnşallah hayatınızın aşkını da bu süreçte bulacak gibi görünüyorsunuz efendim ve size e, çok pozitif gelecek. Bu aşk, bu ilişki size çok şey katacak gibi de görünüyor aynı zamanda diyorum ve kahve yorumumu artık burada sonlandırıyorum. Zaten beni yakından takip edenler biliyorlar ki ben böyle genel açılımlarda çok ayrıntıya girmem. Net çıkan şeyleri yorumlarım ki daha fazla insanın hayatına dokunabileyim efendim. Evet, şimdi videomuzun başında sizler için bir tane melek kartı çektik. Ee, bu kartların enerjisine gerçekten güveniyorum. Ne beni ne danışanlarımı şimdiye kadar <laughs> neredeyse hiç yanıltmadılar. O yüzden size gelen mesajı da merak ediyorum. Şimdi kartınızı açacağım ama öncesinde de kendim için bir ricam olacak sizden. Hala kanalıma abone olmayanlar varsa kanal, kanalıma <laughs> konuşamadım da abone olarak bana destek olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bunu söylemek isterim ve tabii ki videolarımı beğeniyorsanız, hayatınızdan bazı parçalar buluyorsanız Böyle videoların devamı için lütfen realde de beğenerek beni destekleyin diyorum ve mesajınızı da açtım. Melekler size şükret diyor. Sen elindekilerin güzelliğinin farkına vardıkça daha büyük güzellikler de yaşamına akacak. Şimdi burada şöyle bir şey anlaşılmasın, biz şükürsüz insanlar mıyız? Hayır tabii ki. Burada size diyor ki e, bazı şeyleri, bazı kişileri, bazı durumları fark etmiyor olabilirsiniz hayatınızda. Aslında sizin e, şükredecek o kadar çok sebebiniz var ki önce onları bir fark edin. Tabii ki e, şükürlü insanlarsınızdır ama e, fark etmediğiniz bir şey için de şükredemezsiniz elbette ki. Önce o etrafınızı bir fark edin. Sonrasında inanın çok daha güzel şeyler olacak diyor. Bence herkes kendi hayatına göre alması gereken mesajı almıştır diye düşünüyorum ve beni dinlediğiniz için, zamanınızı bana ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum efendim. Bir suçilisan ettiysem hepinizin affına sığınarak bir sonraki videoda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşça kalın.